Merhabalar, ismim Yıldırım KÜÇÜKKELEŞ. Bugün değişik bir konu üzerinde konuşacağız. Muhammed Peygamber hakkında. Yani şu an bugüne kadar gelen hiçbir peygamberin mezarı yok. Bilindik mezarı yok. Tahmini mezarlar olabilir. Bilindik tek mezar olan kişi Muhammed Peygamber. Bunun sebebini irdeleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sözün aslında özetini en başında söyledim. Bugüne kadar gelen hiçbir peygamberin, hiçbir nebinin, Resulün mezarı yok. Bu ilginç gelmişti bana. Bu neden böyledir diye düşündüm. Hep ilk aklıma şeyler geldi. İşte insanlar göçmüştür, unutmuştur diye geldi ama sonra biraz baktığınız zaman, yani Kur'an içeriğiyle baktığınız zaman olmama sebebini çok daha rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Çünkü elçiler şunu bilirler. İnsanlar eninde sonunda gelirler mezarlara tapınırlar. Bunu bildikleri için kendi mezarlarını bir şekliyle yok ettirmişler. Yani geride kalanlara bu şekilde vasiyette bulunup mezarları ya gizli bir yere gömülmüş, saklanmış insanlardan, öyle diyeyim. Öyle anlaşılıyor. Neden Muhammed Peygamber'in mezarı bilindik bir yerde? Bu da esasında İslam tarihine baktığınız zaman bunu çok rahat görebiliyorsunuz. 3 gün süren bir defin hikayesi var. 3 gün boyunca defnedilememiş Muhammed Peygamber. Bence buradaki tartışma, esas tartışma buydu. Yani birileri bilinmedik bir yere defnetmek istiyordu. Birileri de olduğu yere gömmek istiyordu. Öyle diyeyim ben size. Belki daha özeti bu. Sonra bilinmedik bir yere defnetmek isteyenlerin kaybettiğini görüyoruz. Bilindik bir yere defnetmek isteyenleri kazandığını görüyoruz. Şimdi aslında ailesine baktığınız zaman da bunu görebiliyorsunuz. Onlar da Muhammed Peygamber'in eğitiminde geçmiş kişiler. Bunların başında işte Fatıma var. Ondan sonra işte Ali var, Halife Ali. Onlara baktığımız zaman onlar da bilinmedik bir yere gömülmüşler. Yani bu tedirginliği, bu korkuyu onlar da hissetmişler ve ölmeden önce bu şekilde muhtemelen vasiyette bulunmuşlar ailelerine ve aileler onları bilinmedik bir yere gömmüş. Bugün bile görüyoruz mesela farklı mezheplerde gidip illa <laughs> arayıp tarayıp tahmini mezarlar bulup bir şekilde oraları ziyaret ediyorlar. Yani benim anladığım kadarıyla İslam anlayışında İsa'nın bir sözü var. Çok hoşuma gider. Adamın biri gelir der ki ya İsa, babamı gömüp hemen senin arkanda geleceğim der. İsa peygamber, şimdi tam sözü söylemeyebilirim, o yüzden lafıma uygun. Der ki bırak ölüler ölüleri gömsün. Yani bu kadar ölülerin etrafında gezinmeyi ben doğru bulmuyorum. Yani kim olursa olsun. Bu İbrahim de olabilir, İbrahim peygamber de olabilir, Musa peygamber de olabilir, Muhammed peygamber de olabilir, işte Halife Ali de olabilir, Halife Ömer de olabilir. Bence dirilere yönelmek lazım. Hac suresinde dediği gibi bir tek Tanrı'ya yönelmek lazım. Bu konuyu ben açmak istedim. Bana göre Muhammed Peygamber'in bilinmedik bir yer olması gerekiyordu ama dediğim gibi o bilinmedik bir yere gömülmesini isteyenlerin bu mücadeleyi kaybettiğini görüyoruz. Videoyu burada bitiriyorum. Herkese sağlık ve huzur diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.